Merhaba, ben Z K M. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yaşanmış korku hikayeleri anlatıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek ve yorum yazarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok mutlu olurum. Böylece sizler için daha iyi videolar yapabilirim. Keyifli seyirler. Çocukluk arkadaşım Bayram ile birlikte kafamızı dinlemek için dağ evine gitmeye karar vermiştik. Perşembe gidip pazartesi sabah geri dönecektik. Bu dağ evini ortak olarak almıştık. Senede bir iki defa buraya gelir, sakin bir şekilde kafamızı dinlerdik. Ancak son bir iki yıldır işlerin yoğunluğu ve ailevi durumlardan dolayı gelememiştik. Bir fırsatını bulduğumuzda gidip birkaç gün kafa dinleyelim dedik. Uzun zaman sonra curcunadan uzaklaşmak bana çok iyi gelecekti. Bayramla birlikte yola koyulduk. Bolu yoluna geldiğimizde mola verdik. Biz moladayken Bayram'ın karısı aradı. Bayram'ın kayınpederi düşüp kolunu kırmış. Bu yüzden geri dönmesi gerekti. İyi ki moladayken aradı karısı. Çünkü dağ evinde telefon çekmiyordu. Eğer oraya gitseydik Bayram'ın bu durumdan haberi olmayacaktı. Bayram'a isterse onunla gelebileceğini söyledim. Ama gerek yok dedi. Ben gider bakarım. Duruma göre yarın ya da bir sonraki gün gelirim dedi. Ben de tamam sen bilirsin dedim. Mola yerinde Bayram'la ayrıldıktan sonra ben dağ evine doğru yola koyuldum. Dağ evine geldiğimde içimde bir huzur oluştu. Havalar henüz ısınmadığı için civarda bulunan evlerin hepsi boştu. Eve girip eşyalarımı yerleştirdim. Uzun süredir buraya gelmediğim için içerisi çok havasızdı. Evi havalandırmak için giriş katındaki bütün pencereleri açtım. Sonra bahçeye çıkıp şömine için odun kırmaya başladım. Evdeki curcunadan biraz olsun uzaklaşıp kafa dinleyecek olmam beni mutlu ediyordu. Tek başıma bu dağ evinde olmak beni biraz da olsa tedirgin de ediyordu. Keşke bayram da olsaydı diye içimden geçiriyordum. Çünkü buralar çok ıssızdı ve civardaki evlerin hepsi boştu.
Ne olur ne olmaz diye kendimi korumak için birkaç şey almıştım yanıma. Ama yine de insan tek başına olunca içinde bir huzursuzluk oluyordu. Odunları kırdıktan sonra evdeki pencereleri kapattım ve şömineyi yaktım. Şöminenin başında yemeğimi yedikten sonra tabağı masaya koydum ve kitabımı alıp şöminenin hemen yanında bulunan kanepeye uzanıp kitabımı okumaya başladım. Ancak ev çok sessizdi. Bu sessizlik beni huzursuz etmişti. Arabaya gidip yanımda getirdiğim ufak televizyonu almaya karar verdim. Çok fazla kanal çekmeyecekti ama en azından ses olacaktı evin içinde. Arabaya gidip televizyonu aldım ve sehpanın üzerine koyup çalıştırdım. Televizyondan gelen ses beni psikolojik olarak rahatlatıyordu. Tekrar kitabımı okumaya başladım. Kitaba çok fazla daldığım için saatin nasıl geçtiğini fark etmemişim. Saate baktığımda gece yarısına geliyordu. Uyumaya karar verdim. Tam yan odaya gidip yatağa girdiğim sırada üst kattan şiddetli sesler geldiğini duydum. Aniden bu sesleri duyunca korkuya kapıldım. Sanki üst katta yere bir şeyler düşmüş gibiydi. Bir süre yatakta kıpırdamadan bekledim. Sonra ne olduğuna bakmak için üst kata çıkmaya karar verdim. Merdivenden çıkarken kendi ayak sesim beni ürkütüyordu. İçimdeki korkuyu bastırmaya çalışıyordum. Üst katta iki oda bulunuyordu. Hemen iki odanın da ışığını açtım. Ancak odalar normal görünüyordu. Zaten sadece yatak ve elbise dolabı vardı odalarda. Olağan dışı bir şey yoktu. Allah Allah, o gelen ses neydi öyle diye düşünürken küt diye bir ses daha geldi. Yine aniden şiddetli bir ses duymak beni korkutmuştu. Bu ses çatı katından geliyordu. Çatı katında ufak bir oda vardı. İçi de boştu. Burayı aldığımızdan beri bırakın çatı katını kullanmayı, oraya çıkmamıştık bile. Cesaretimi toplayıp çatı katına çıkmaya karar verdim. Çatı katına girdiğimde ışığı açtım. İçerisi boştu. Hiçbir şey yoktu. Sadece cam açıktı. Ancak ben eve girerken dışarıdan baktığımda cam kapalıydı. Nasıl kendi kendine açılmış olabilirdi ki? Herhalde rüzgar şiddetli estiğinde açıldı diye düşündüm. Gidip camı kapattım.
Aniden gelen ses bu sefer beni daha fazla korkuttu. Bu defa ses aşağıdan geliyordu. Sanki cam kırılma sesi gibiydi. İçimden Allah'ım bana güç ver demeye başladım. Evin içinde garip şeyler oluyordu. Ne olursa olsun kontrolümü kaybetmemem gerekiyordu. Hızlıca aşağı indim. Aşağı iner inmez masanın orada yemek yediğim tabağın ve su içtiğim bardağın yere düşüp kırıldığını gördüm. Demek ki gelen ses buymuş diye geçirdim içimden. İçimdeki korkuyu hafifletmek için kendi kendime yalnız olduğun için en ufak sesleri bile abartıyorsun diye düşünüp kendimi rahatlatmaya çalıştım. Hislerimi kontrol etmeye çalışsam da içimde bir huzursuzluk oluşmuştu. Kırılan tabak ve bardak parçalarını toplayıp kanepeye oturdum. Otururken uykuya dalmışım. Gözlerimi açtığımda saat ona geliyordu. Kahvaltı yapıp balık tutmak için evden çıktım. Göl kenarına gelip katlanır sandalyemi koydum ve oltamı göle attım. O gün bayağı bereketliydi. Daha üç saat olmasına rağmen dört tane balık tutmuştum. Sessizce balık tutmak bana huzur veriyordu. Şehir hayatının stresinden kısa bir sürede olsa uzak kalmak beni çok rahatlatıyordu. Balık tutmaya devam ederken ağaçların içinden hışırtılar geldiğini duydum. Arkamı dönüp baktığımda aksak birinin bana doğru geldiğini gördüm. Bana doğru gelen orta yaşlı bir adamdı. Kafasının üstündeki saçlar dökülmüş, yan tarafındaki saçlar omzuna kadar uzamış, yüzünün birkaç yerinde sakal kıran oluşmuş, dudakları sol tarafa doğru kaymış, gözleri büyük, üstü başı yırtık ve sağ ayağı iç tarafa doğru dönmüştü. Adam sekerek bana doğru geliyordu. Allah affetsin ama bu adamın tipi beni ürkütmüştü. Adam yanıma geldiğinde karnının aç olduğunu söyledi ve benden bir tane balık istedi. Ben de adama kovanın içinden bir balık alıp verdim. Adam bana sağ ol deyip yürümeye başladı. Ben de adamın arkasından bakıyordum. Adam biraz yürüdükten sonra durdu ve elindeki çiğ balığı yemeye başladı. Adamın çiğ balığı yemesi beni çok şaşırtmıştı. Olduğum yerde durup şaşkın bir şekilde adamın çiğ balığı yemesini izledim.
Adam balığı yedikten sonra arta kalan kılçığını yere doğru fırlattı. Bana doğru bakıp elini havaya kaldırdı ve sekerek yürümeye başladı. Adam oradan uzaklaşana kadar arkasından baktım. Ne garip insanlar var diye içimden söylendim. Tekrar balık tutmaya devam ettim. Balık tutmaya devam ettiğim sürece bu garip adamı düşündüm. Kimdir, neyin nesidir, çiğ balığı nasıl yedi diye düşündüm. Hayatımda ilk defa bu kadar garip bir insan görmüştüm. Hava kararmaya başladığında toparlanıp eve gittim. Eve geldiğimde karnım çok acıkmıştı. Hemen tuttuğum balıkları pişirip yemeye başladım. Yemekten sonra kitabımı alıp şöminenin başına oturdum. Dışarısı soğuk olduğu için bahçeye çıkmıyordum. Huzurlu bir şekilde kitabımı okurken gözüme bir şey çarptı. Tam oturduğum yerin karşısında bir pencere vardı. Pencerenin perdesi tam kapalı değildi. O ufak aralıktan birinin evin içine doğru baktığını gördüm. İlk başta biraz korktum. Kitabı elimden bırakıp daha dikkatli bir şekilde pencereye doğru baktım. Evin içine doğru bakanın beyaz elbiseli bir kadın olduğunu gördüm. Evin önünde öylece durmuş, sadece bakıyordu. Hemen yerimden kalktım ve sokak kapısını açarak dışarı çıktım. Siyah uzun saçları olan, beyaz elbiseli, güzel bir kadın bana doğru bakıyordu. "Merhaba, bu saatte ne işiniz var burada?" diye kadına seslendim. Ancak kadın bana cevap vermedi. Öylece durup eve doğru bakmaya devam ediyordu. "İyi misiniz hanımefendi?" diye tekrar seslendim. Ancak kadın yine cevap vermedi. Bir süre daha kadınla bakıştık. Sonra kadın arkasını dönüp yürümeye başladı. Biraz yürüdükten sonra durup tekrar bana döndü. Elini karnına götürdü ve olduğu yere oturdu. "İyi misiniz hanımefendi?" diye tekrardan sordum. Kadın, "Karnım ağrıyor," dedi. "Arabanın anahtarını alıp geleceğim ve sizi hastaneye götüreceğim," dedim. Hızlıca eve girip arabanın anahtarını aldım ve dışarı çıktım. Dışarı çıktığımda kadın orada yoktu. Bir anda ortadan kaybolmuştu. Ne olduğunu anlam veremiyordum. Kadının olduğu yere gidip etrafa bakındım. Ama kadını göremedim. Biraz daha yürüyüp etrafa bakındım.
Kadın yoktu. Herhalde gitti diye düşündüm. Eve dönmeye karar verdim. Arabanın anahtarını cebime koyup arkamı döner dönmez tam önümde birinin durduğunu gördüm. O an o kadar fazla korktum ki kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Refleks olarak kendimi geri doğru attım. Neredeyse düşüyordum. Doğrulup karşımdakine baktım. Bugün öğlen gördüğüm adamdı. Onu karşımda görünce çok şaşırdım. Eve doğru gidiyordum. Buradan sesler geldiğini duyunca bakmaya geldim, dedi. Adam beni şüphelendirmişti. Ama bozuntuya vermeden bir kadın vardı burada. Hasta görünüyordu. Onu hastaneye götürecektim ama bir anda ortadan kayboldu, dedim. Adam bana bakarak, kimse yok burada. Sen yanlış görmüşsündür. Gir evine, dedi. Adamın böyle konuşması beni sinirlendirmişti. Ancak bu garip adamla takışmak istemediğim için, haklısınız, ben yanlış gördüm galiba, diyerek alttan aldım ve adamın yanından geçerek eve gittim. Eve girerken arkamı dönüp baktığımda adam bana doğru bakıyordu. Hayırlı akşamlar, dedim. Adam da kafasını sallayarak bana karşılık verdi. Eve girdiğimde çok tedirgin olmuştum. Pencereden dışarı baktığımda adam orada duruyor ve sinirli bir şekilde el kol hareketleri yapıyordu. Sanki biriyle konuşuyor gibiydi. Bir süre daha bu hareketlerine devam ettikten sonra sekerek yürümeye başladı ve gözden kayboldu. Kadının bu adamla bir bağlantısı olabileceğini düşünüyordum. Tam anlamasam da garip bir şeyler dönüyordu etrafımda. Keşke tek başıma buraya hiç gelmeseydim. Bayramla birlikte dönseydim diye söylendim kendi kendime. Biraz kafa dinlemek için geldiğim bu yer beni daha da huzursuz etmişti. Sabah olduğunda buradan gitmeye karar verdim. Önümde koca bir gece vardı ve ben çok fazla huzursuzdum. Yanıma kesici bir alet alıp sürekli pencereden dışarı bakıyordum. Bir an önce sabah olsun da buradan gideyim diyordum. Aslında o an gitmek istiyordum. Ama araba evden biraz uzaktaydı ve gece gece arabaya kadar yürümek istemiyordum. Gecenin bu vakti arabaya yürümek, evde kalmaktan daha fazla korkutuyordu beni. Belki de adam zararsız delinin tekiydi. Ben hüsnü kuruntu yapıyordum. Ama o an insan en kötüsünü düşünüyor. Ya bu adam kötü biri ise, ya bana zarar vermeye çalışırsa, ona nasıl karşılık veririm, ne yapabilirim diye planlar yapıyordum kendi kafamda.
Gece boyunca bu düşünceler kafamın içindeydi. Çok fazla uykum vardı ama huzursuz olduğum için uyuyamıyordum. Sonunda oturduğum yerde içim geçmiş ve uyumuşum.
Bana yardım et Mustafa. Yardım et bana.
Uyurken sesler duymaya başladım. Sanki birisi benim adımı söyleyerek benden yardım istiyordu. Gözlerimi açtığımda kulağımda "Mustafa, bana yardım et" diye bir ses duydum. O an sanki transa geçmiş gibiydim. Bilincim yerindeydi ama kendimi kontrol edemiyordum. Yerimden kalkıp evin dışına çıktım. Tam evin önünde beyaz elbiseli kadın duruyordu. Elini bana doğru uzattı. Ben de kadının elini tuttum ve yürümeye başladık. O anı tam olarak nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Her şeyin farkındaydım. Ama sanki kontrol bende değil de başka birisindeymiş gibiydi. Kadın elimi tutarak beni bir yere götürüyordu. Kadınla birlikte ağaçların arasında yürüyorduk. O sırada aniden istemsizce durdum. Sanki ilahi bir güç beni durdurdu ve kadınla gitmeme engel oldu. Ben durunca kadın elimi çekmeye başladı. Ancak ben olduğum yerden hareket etmiyordum. "Hayır, seninle gelmeyeceğim" dedim ve kadının elini bıraktım. O an tam olarak kendime geldim. Kadın bana yardım et demeye başladı. Tekrar, "Hayır, seninle gelmeyeceğim" dedim. Ben bunu söyledikten sonra kadın sinirli bir şekilde "Kimse bana yardım etmiyor, sen de bana yardım etmiyorsun" deyip beni itti. Kadın beni ittikten sonra tam önüme gelip dizlerinin üstüne çöktü ve tekrardan bana yardım et demeye başladı. Birkaç defa daha bana yardım et dedikten sonra ağlamaya başlayarak "Geldiler, buradalar, yine geldiler" dedi. Kimler geldi dediğim sırada etrafımda ayak sesleri duymaya başladım. Sanki birileri etrafımda koşuyor gibiydi. Ayak seslerini çok net duyuyordum. Ancak arkamı dönüp etrafıma baktığımda kimseyi göremiyordum. Korku içinde sağıma soluma bakıyordum. Kimse yoktu. Sadece ayak sesleri vardı. Tekrar önüme dönüp baktığımda kadın yok olmuştu. Ne yapacağımı bilmiyordum. O sırada aniden yere düşüp sürüklenmeye başladım. Benim görmediğim varlıklar beni kollarımdan çekerek sürüklüyordu. Çok fazla paniğe kapılmıştım. Korku içinde "Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım beni koru" diyordum.
O an mucizevi bir şey oldu. Ayetel Kürsi okunmaya başladı. Sanki biri kulağıma Ayetel Kürsi okuyordu. Ben Ayetel Kürsi'yi duymaya başladığım anda o görünmez varlıklar beni sürüklemeyi bıraktı. Hemen yerden kalkarak eve doğru koşmaya başladım. O kadar fazla korkuyordum ki eve girip arabanın anahtarını nasıl aldım, arabaya nasıl bindim hatırlamıyorum. Arabaya bindiğimde Allah'ım sana şükürler olsun diye tekrarlıyordum. Hızlıca arabayı çalıştırıp gaza bastım. Bir an önce oradan uzaklaşmak istiyordum. Arabayla dağ yolundan çıkıp köy yoluna girdiğimde yolun tam ortasında beyaz elbiseli kadının olduğunu gördüm. Kadına çarpmamak için direksiyonu çevirdim. Zaten hatırladığım son şey de direksiyonu çevirdiğim oldu. Kaza yapmışım. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Beni hastaneye yoldan geçen köylüler getirmiş. Allah'tan büyük bir yara almadan ufak tefek sıyrıklarla kurtulabildim kazadan. Kendimi biraz toparlayıp polise ifade verdikten sonra Bayram'ı aradım. Kaza geçirdiğimi ve gelip beni almasını söyledim. Bayram gelene kadar beni kurtaran köylülerin yanına gittim. Köylüler benim kazayı nasıl yaptığımı gördüğü için arabayı neden o kadar hızlı sürdüğümü ve direksiyonu neden bir anda çevirdiğimi sordular. Onlara yaşadıklarımı anlattım. Beyaz elbiseli kadından, o garip görünüşlü adamdan ve gece yaşadığım olaydan bahsettim. İçlerinden biri, "Senin tarif ettiğin adam Deli Mehmet. Sen Deli Mehmet'i görmüşsün ama Deli Mehmet on sene önce öldü," dedi. Nasıl yani diye şaşkın bir şekilde karşılık verdim. Sana anlatayım dedikten sonra konuşmaya başladı. Bizim burada Deli Mehmet adında bir adam vardı. Kimsesi yoktu. Hak yolundan sapıp kendini cinlere satmış melun adamın biriydi. Pislik pislik şeyleri evine doldururdu. Kimseyle de konuşmazdı. Cinleri bize de musallat eder diye korktuğumuz için uzak dururduk ondan. Yanına yaklaşmazdık. Bir gün bu Deli Mehmet genç bir kız getirdi evine. Söylentiye göre anası babası olmayan, kimsesiz, gariban bir kızmış bu. Deli Mehmet sürekli eziyet ederdi bu kıza. Evden hep kızın bağırışları duyulurdu. İçimiz ezilirdi ama elimizden bir şey gelmiyordu. Sonra bu Deli Mehmet uzun bir süre görünmedi. Evinden de pis pis kokular gelmeye başladı.
Biz de daha fazla dayanamadık ve evine girdik. Eve girdiğimizde hem kız hem Deli Mehmet ölmüştü. Jandarmaya haber verdik. Kız hamileymiş. Bu Deli Mehmet karnına vura vura kızın canına kıymış. Sonra da kendi canına kıymış. Ben hiç görmedim ama bu olaydan yıllar sonra köyden bazı kişiler hem bu kızı hem de Deli Mehmet'i gördüklerini söylüyorlar. Bazı kişiler de bana yardım edin diye sesler duyduklarını söylüyorlar. Nedir ne değildir bizim aklımız yetmez ama sen galiba onları görmüşsün dedi. Adamın anlattıkları beni dehşete düşürmüştü. Allah'ın yardımı olmasa kim bilir o gece başıma neler gelirdi. Yaşadığım bu olay aklıma her geldiğinde tüylerim ürperiyor. Başıma çok büyük bir felaket gelmeden oradan kurtulduğum için Rabbime her zaman şükrediyorum.